Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle mavi siyah bir kulaklık almıştım. Bunu açacağız. Evet, kulaklığın önü arkası böyle. Evet, açmaya başlıyoruz şimdi. Evet, kulaklık kutusunu açtım, çıkartıyorum. Arkadaşlar, burada olmayan bir şey var. Kulaklıkların içinde bir tane paket olur ya. Hani o pakette de kulaklığın ucundaki şu siyah yerler olur. İşte bu orada yok. Ve ben buna çok sinirleniyorum. Ve gidiyorum şimdi kulaklığı çıkarmaya çalışırken sinirimden koparacaktım neredeyse. Evet. Yoruldum da. Evet, kulaklık böyle, uzunluğu böyle. Bence gayet güzel bir kulaklık. Bununla videolar çekeceğiz. Ve şuradaki beyaz yeri çıkarmaya çalışıyorum gördüğünüz üzere. Aşırı zor çıktı aslında birazcık ama neyse, videoda kolay görünüyor. Evet arkadaşlar, uzunluğu çok uzun ve görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.